Kim arkadaşlar? Hemen şimdiden söyleyeyim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bu arada niye bu kadar MS'im var benim ya? Şöyle hemen kendi internetimi de açayım. Okey, rakip çok fazla hasar veriyor sağ olsun. Ne yapacağız oğlum biz kule altına çıkmayacağız galiba. Neyse ölelim bir tur. Kes abi beni. <laughs> Kes bakalım. Arkadaşlar yeni sezonda full ranked devam etmeyi düşünüyorum. Kanalda bu arada boş kalmasın diye kulüp atıyorum. Ya falan filan saçmalamalar gibi diyebilirim videoya. Yani belki videonun başta bile saçmalama sekansı yapabilirim. Onun harici dediğim gibi arkadaşlar yine bu işine devam ediyoruz tabii ki. Çok fazla banlanıyor, çok fazla ediyor. Bakalım. Ya şu adamın şeyinden bir çıkayım ya. Ben şunu bir alayım. Bu Hanzo büyük ihtimalle bize yine ulti atıp gelebilir. Aynen tam düşündüğümüz gibi. Biraz senden hasar alalım biz.
Tamam abi. Lapı lapını falan ultisini açtırdık. Aynı anca pusu çalı kuşu. Abi biliyorsunuz zaten bu çarı oynayan adam başka ne oynayacak yani? Kanka keseceksin, sakin ol. Ulti atacak mısın? Bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar Benedetta falan <clears throat> kulüpte mulüpte okey iyi mi oluyormuş oğlum ya? <laughs> Nayko Estes baba canla bizi. Burada kim var? Lan! <laughs> Öldü öldü, güzel. Ne alsak ki buraya? Şifa etkileniriz. Biraz saldırı hızı. Bence bir deneyelim ya. Nasıl olacak, dur bakalım. Bence bunu da şey yapalım ya. Harekette de sen bize direnç botu ver. Bir tık ayakta kalalım. Çünkü çok fazla şey yapıyorsan kitle kontrol olduğu için rakip de biraz kontrol etkilerini azaltıyor diye biliyorum. Zaten oyun bitmek üzere. Ama ters köşe de <laughs> olabilir. Burası zaten biliyorsunuz kulüp. Arkadaşlar dediğim gibi 5'te falan giriyoruz. Tamam, miselemesini falan aç. Şunu ben alsaydım ya. Heh, ama doğru, sen Estes babasın. Çık çık. Estes'i kestiler oğlum.
Dayıcım adam hala ısrarla geliyor üstümüze üstümüze. Neyse arkadaşlar, siz de videolara size zahmet like atmayı unutmayın. Onun harici diyeceğim ekstra bir durum yok. Çık oğlum çık. Maç bitti. Maçı bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin. Biraz da sohbet ediyoruz şurada ya. Daha doğrusu sohbet etmeye çalışıyoruz. Geri çekil kanki. Oğlum geri çekil, bırak. Yani arkadaşlar 5v5 maçlar atıyoruz. Umarım bakayım yeni sezonda da 5v5'e devam edebiliriz diye umuyorum. Edemezsek de zaten solo ranked'lara falan kasacağız. Devam edeceğim. Yani solo kasmaya falan devam edeceğim oyunu. Bakalım. Bu sezon elimden geldiği kadar MMR ve solo oyun ne kadar kasabilirim ona bakacağım. Neyse bir ölelim. Şuradan bir item alalım. Bitmeyen savaşımız bitmiş sonunda. Bravo lan Kerry. Bravo lan. <laughs> Misillemeler kapışıyor. Hadi bakayım. Yürü be Aragorn. <laughs> Yüzüklerin Efendisi Aragorn ha. Ya tabii Yüzüklerin Efendisi o değil de. Bu arkadaşımız da maçtan ayrılıyor sürekli. <laughs> Ne olacak? Kesecekler oğlum beni. SS baba can ver, can ver, can ver. Oğlum beni... Tamam bitir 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 tamam ya. <laughs> Çok uzadı bu mevzu oğlum. Rezil olacağız şimdi.
Oğlum kesiyordum onu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Video like atın. Bundan sonraki serilere bakalım. Yani nasıl seriler isterseniz, nasıl videolar çekelim. Sohbet ne bileyim. Sohbet olacak. Zaten sürekli sohbet ediyoruz. Konuşuyoruz videolarda da. Onun harici yani ne bileyim 1v1 VS'ler atabiliriz. Onun gibi şeyler. Bakalım. Öneriniz ne olursa. Dediğim gibi arkadaşlar. Video bir beğeni atın, bir yorum atın. Önerilerinizi bekliyorum. Teşekkürler.